Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin orta halli iki ekibi karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Las Palmas, deplasman ekibi Osasuna'yı ağırlıyor. Ev sahibi Las Palmas şu ana kadar iyi bir oyun oynadı ve lige yeni çıkmış olsa da göz doldurdu. Deplasman ekibi Osasuna da fena bir oyun oynamadı şu ana kadar ve orta sıralarda kendisine yer buldu. Bu deplasmanda da ben Osasuna'nın şansının olduğunu düşünüyorum fakat Las Palmas bu tarz rakiplere karşı iyi bir oyun oynayabiliyor. Yüksek orandan Las Palmas galibiyeti öneriyorum. Tahmin M S bir oran iki nokta on iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.